Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz.
Hepiniz.
Bugün ne videosu çekiyoruz? yirmi dört saatte anneme yirmi dört hediye verdik.
Gene gene paracıklarım gitti ya.
Tam tamına burada yirmi dört hediye var.
Ama değdi bence.
Baba ben aldım, kendim aldım. Kuzey'le ikimizin parası.
Oğlum sanki senden
Evet.
Baba ben aldım, ben aldım.
mi çıkıyor, benden çıkıyor.
Öyle ürünler aldım ki sabahtan kalktım A V M A V M gezdim.
Sanki ben yapmadım.
Gittim aldım bütün ürünleri.
Sanki bizden çıkmıyor parası değil mi?
Aynen, sanki kendisi yapıyor.
Biliyorsunuz arkadaşlar, annem kaç gündür hasta, hatta Instagram'dan duyuruda yapmıştık. Video atamıyorduk.
Evet.
Biz de ona moral olsun diye hediyeler aldık, vereceğiz.
Siz de moral olsun diye arkadaşlar herkes bir beğeni bir yorum yapsın.
Bir beğeni bir yorum.
Hadi.
Herkes yorumlara kalp bıraksın.
Her izleyen yorum yapsın, beğeni yapsın.
Ama size bir şey diyeyim mi bak? Bana alındı, sana alındı da baba. Ben seçtim ya. Bu ürünler hepsine bin basar o eski videolardaki.
Benim seçtiklerim en iyisi buradaki.
Kanka hepsini ben seçtim.
Hadi o zaman ilk girişte, şşş, ilk girişte bir hediyeyle başlayalım.
Ya atıyorsun.
Tamam, bir hediyeyle.
Aynen.
Aç bakalım.
Şu, şunu, şunu.
Tamam, onu da alayım.
Tamam, rastgele.
Şununla karşılayacağım, dur.
Rastgele.
Şununla karşılayacağım.
Arkadaşlar annem çok hastaydı. Ben gittim gece acile götürdüm, ettim, eczane, nöbetçi eczane buldum.
Ağlama Salim.
Selam canım, benim canım.
Ba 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 selam canım benim canım.
Neredesiniz siz?
Neredesin?
Annemin beklediği video, her videoda yalvardığı video sonunda gerçek oluyor. Tabii ki.
yirmi dört saat boyunca
Ne yapıyorsun, arabayı içeriye sokuyorsun?
Sok sok şuraya sok.
anneme yirmi dört hediye aldık.
Tabii ki bunu Salim oğlum yaptı.
Bravo.
Oo, bunların hepsi benim mi şimdi?
Oh my god.
Hemen ilk olarak şununla başlayalım.
Kadın seçecek, kadın.
İlk hediyeyle biz başlayalım hadi.
Hayır.
İlk açılışı yap bakalım.
Açıyorum hemen sana anneciğim.
Ama ben açmak istiyorum.
Bırak sen açacaksın. O açacak.
Aynen bırak. Anne koy ver. Ben. Sen aç şimdi, seç içerisini.
Bak orada ne var Meral? Şşş. Orada bak ne var.
Ben tabii ki en pahalı.
Dur, açmadan önce bir şey diyeyim.
<laughs>
Bana alındı, Kuzey'e alındı, babama alındı ya. Yarısından çoğunu ben seçtim gidip sabahtan başlayıp.
Hayır.
En iyi hediyeler burada, o kadar diyeyim.
Anne bir
Hadi bakalım.
Hatta yirmi dörtte değil, yirmi altı, bir paketin içinde dört tane var.
şey diyeyim mi? Çoğunu ben seçtim, çok güzel.
Arkadaşlar size de teşekkür ederim. Bu videoyu çok istedim. Bu arada da hastaydım. İki gündür video gelmiyordu.
Söyledik biz.
Herkes çok merak etmiş.
Evet söyledik bayram.
İyiyim şu anda.
Hadi aç anne, ben de heyecan.
Şu anda daha da iyiyim.
Hadi aç bakalım.
Evet. Bu ne?
Sana hamile taytı aldık.
Aa, benim istediğim.
Hamile pantolonu.
Anne bu var ya.
Ay renkleri çok güzel.
Değil mi?
Bu
Tutun.
Müthiş müthiş.
acayip pahalıydı ama.
Burada bir şey var.
Ya şu.
Hediyemiz.
Oo.
Ana, hediyeler karışmış.
Bu ne?
Saftirik ya.
Onu ben koydum, karışmadı.
Benim istediğim allık.
Evet ben aldım.
Evet, ben, ben aldım bunu,
Aa,
Ya kanka ne aldın?
atma.
şimdiden güzel gidiyor.
Bak
Tamam hadi aç.
Çok güzel gidiyor.
bir, bak bir paketin içinde üç hediye var.
Evet çok
Ay
üç hediye.
güzel.
ben bunu giyerim. İyi oldu. Rengi çok güzel.
Ya bir şey diyeceğim. Anneme de her şeyi alıyoruz.
Ay çok güzel. Çok teşekkür ederim.
Tamam git hadi. Bu araba burada duracak.
Ay bu allığı çok istiyordum. Bir de bir de bunu çok istiyordum.
Tamam gider misin?
Hadi
Ay
Hadi canım.
anne.
Hadi
gideyim ben ya.
Biz getireceğiz artık.
uzatma uzat.
Tamam hadi.
Hadi bakalım. Evet Meral Hanım. İkinci hediyemiz geliyor.
Ay çok güzel ya. Bana böyle her gün hediye alın. Oo, iki tane geldi.
Bir tane double atıyoruz.
Durmuyoruz. Çok para harcadık.
Bu
Aa, bulmaca.
bunu ben seçtim.
Bunu ben aldım, yalan söyleme. Anne sen bulmaca
Ya sen her şeyi alıyorsun he.
Ay çok güzel, ben
çözüyorsun diye.
Meral bulmacayı çok sever ama çözemez.
çok seviyorum.
Evet.
Sadece resimleri çözebiliyor.
Ya.
Sanatçı resimlerini.
Arkadaşlar şöyle göstereyim.
Hediyelerimi şuraya koymak istiyorum.
Bulmaca.
Hemen koy anne.
Ben de çözerim bunu. Çok güzel.
Aynen sen.
Şöyle.
Bazılarını kendimle kullanırım diye de aldım.
Ver ver.
Bu Bu tahmin ettiğim hediye herhalde, ben koydum.
Güzel bulmaca.
Aç bakayım. Kan baba yaklaşır mısın?
Evet. Yavaş yavaş açayım.
Babam biraz sinirlenebilir ama.
Aa, Fenerbahçe
Biliyor kadın falan.
Bunu gerçekten ben almadım, bu
çıkartması.
Çıkartma değil, oyuncular var.
sefer bu aldı.
Salim sen Fenerbahçelisin, kabul et.
Hayır. Değilim valla.
Girdi içeri baba
Kimler çıkacak? Dur,
Dur
Fenerbahçe şeyine.
kimi istiyorsun?
dur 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 ben bakacağım.
Hangi oyuncuyu istiyorsun?
Fenerbahçe sempatisi var
Ee,
Edin Dzeko
Salim'in.
Hayır yok.
bilmiyorum.
diyor annem. Tadic.
Bu kim?
Livakovic.
Divokovic, Çağlar Söyüncü,
Çağlar Söyüncü.
İki karta
Bartu Elmas.
Bartu, e,
parlayan kart çıktı.
Becao.
Çok şanslısın.
Bu kim? Tadic.
Tadic.
Osayi Samuel.
Bot, bot futbol takımı.
Fenerbahçe.
Fenerbahçe, Mert Müdür.
Mert Müldür. Yusuf Akçiçek.
Mert Müdür diyor.
Güzel.
Bir şey diyeceğim arkadaşlar, şu kartları bilenleriniz vardır. Bu kartlar neon. En önemli kartlar. Şöyle göstereyim. Hangileri?
Beğendin mi?
Evet, teşekkür ederim.
Daha bitmedi,
Çok
Kartlar neon da
daha neler var.
Hadi getirin ya, ben çok
oyuncular neon mu o belli değil.
Bak bir paket var.
heyecanlıyım.
Beş tane makyaj malzemesi var içinde.
Edin Dzeko'yu unutmuşsunuz.
Oo.
Arkadaşlar ben bu hediyeyi biliyorum da bunu mu versek? Kararsızım, hepsi birbirinden güzel.
Ver sıra sıra ver ya.
Ben vereceğim. Şunu vermek istiyorum ben.
Tamam ben de bunu götüreyim o zaman.
Hadi gelin.
Tamam.
iki iki gidelim. Kadın içeride oturmuş hediye bekliyor bizden ya.
Yine bir double hediye.
Ama ben açmak istiyorum, o açmıyor.
Ama açacak bak. Kuzey'in en sevmediğim huyu arkadaşlar.
Açma sen niye açıyorsun ya?
Heyecanı kalmaz. İlk hangisini açsam?
Benim getirdiklerimi daha çok beğeniyor anne.
Şunu açmak istiyorum. Şunu.
Al aç. Ben
Çok heyecanlı ya.
bu işine yarayacak bir şey şimdi bile.
Gerçekten. Aa, tarak. Ay çok güzel.
Şey, şey, pardon.
Aa.
Ne, neydi bu ya?
Sincap.
Aa güzelmiş. Güzel de açıyor saçı.
Sincap diyor.
Bakayım ben.
Çok güzel.
Benim saçım var.
Çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar siz de en güzel hediye hangisi yazın bakayım.
Şimdi şunu
Bak bir tane güzel hediye var. Öyle bir güzel ki. Onu beğenecek mi? Ucuz ama çok güzel.
Aç hadi.
İlk ben bakmak
Meral'cim.
açıyoruz.
istiyorum.
Bu şey olabilir. Aa tamam.
Ay benim istediğim kızıma.
Ben aldım.
Hayır, ben aldım onu kardeşime.
Aynen kanka.
Atma.
Ben bunu çok istiyordum ya. Siz nasıl çocuklarsınız?
Ben aldım, ben ben ben
Akıllarından çıkarmıyor.
Ya ikimiz aldık aynı
buldum.
Para benden çıkıyor.
şey kanka.
Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar bu nasıl bir şey biliyor musunuz? Şuraya meyve falan koyuyorsunuz. O bebek de bunu emiyor, suyunu falan içiyor.
Setli.
Ay çok güzel, çok güzel.
Elif'e bir hediyem daha var benim. Elif'e bir
Çok
Bunu
iki hediyem daha var.
teşekkür ederim.
ben aldım, diğerini o aldı.
Getirin hadi getirin bana hediyeler
Hadi gidelim. Hadi.
Hemen getiriyoruz.
getirin. Kocacığım bu arada çok güzel ya. Hediyeler şu anda çok güzel gidiyor. İnşallah hep böyle gider.
Arkadaşlar
Benim daha yeni bahsettiğim hediye bu arkadaşlar.
benim elimdeki çok güzel bir şey.
Anne, benim daha yeni bahsettiğim hediye bu.
Yer değiştirdim. Yer değiştirdim bakalım.
Niye böyle yavaş yavaş geliyoruz?
İlk sen ver, sürpriz sonra
Çünkü
Evet ilk onu açmak istiyorum.
kalsın.
içinde sence kaç tane vardır?
Oğlum ben niye? Ben daha çok heyecanlıyım.
Bu ne böyle?
Bakayım hangisi?
Forlu atıyorum, forlu.
Aa bu beş tane şey olan içinde.
Çok iyi.
Ay inşallah benim istediklerimden almışsındır.
Ben aldım.
Oo, bunu istiyordum.
Wow.
Bu çok güzel.
Wow.
Kullandığım rimel. Aferin lan.
Anne ben aldım.
Odaları, oda, odasına girdim.
Aferin size.
Bak.
Aa, pamuk. Çok sünger bu, makyaj süngeri.
Arkadaşlar belli olmasın diye, normalde hepsi marka, belli olmasın diye böyle poşetler koyduk.
Ay ruj sürmek istiyorum.
Aynısı mı değil?
Rengi nasıl? Bu mat mı?
Bu daha şey.
Mat.
Salim Saç var burada.
Koyu.
Kadın siyah saçı.
Yok arkadaşlar.
Siyah.
İki, ikinci eli
Ali.
Kullanılmış şey
Hayır değil.
Oğlum kullanılmış şey getirmedin değil mi?
Bakalım.
Bu bahsettiğim hediye. Çok değişik bir hediye. Ben de görünce şaşırdım. Aç bakayım.
Ne büyük.
Anlayamayacaksın.
Acaba ne?
İlk kameraya göster ama.
Aç.
Aa, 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 ne?
Bu ne anne?
Şeyi.
Anlatıyorum. Örgü ama yapboz gibi. İçinde her şey var.
Evet.
Ben mi öreceğim?
Yok nenem örecek. Beğenmedin mi?
Ben nasıl öreceğim şimdi bunu?
Kadına iş çıkardı Hediye mi alıyorsun?
Gösteriliyor anne bak. Her şey var içinde.
Kadına iş mi çıkarıyorsun?
Arkadaşlar
Keşke temizlik malzemesi alsan da evi temizlesen.
Oğlum ne ip mip almışsın.
Tamam öreceksin işte köpek.
Ya senin aldığın hediyelere tüküreyim ben.
Ya güzel.
Aynen ya.
Bak,
Oğlum ben bunu
Anne seni neşelendirecek bir hediye
Meral sana paspas aldım, evi paspasladı.
Dur be Ali.
Köpek yapacaksın işte.
Nasıl yapacağım oğlum ben?
İçinde kullanım
Tığ da var.
Buradan yapıyorsun işte.
Tam yapmaya çalışacağım.
Sen şunu al da bir neşelen ya.
İyi olur benim için de.
Ne getirdin?
Güzel olur.
Bakayım. Bunu ben aldım. Bunu harbi ben aldım.
Sen alsaydın sen getirirdin.
Bunu ben aldım. Numara yapma. Bunu ben aldım.
Hayır.
Turuncu rengi hatta.
Hayır hayır.
Bunu ben aldım. Numara yapma.
Hayır.
Bu çok güzel arkadaşlar.
Hayır, Hayır ben aldım.
Makyaj çantası.
Bir teşekkür yok mu?
Ay çok güzel.
Bir teşekkür yok mu?
Çok güzel.
Ben aldım,
Çok beğendim.
Senin hayır.
Gerçekten güzel. Daha da var değil mi daha?
Köpek örgüsü almış kadına. Diyor ki ben aldım diyor.
Aa, bakar mısınız?
Rengi çok güzel.
Evet rengi çok güzel. Ben bunu böyle tatile falan yolculuğa giderken kullanırım.
Hep annem kullanıyor zaten.
Hadi hadi getirin getirin. Ama şu şunu çözeceğim ya. Bu çok güzel gibi.
Kadına örgü almış ya manyak.
Saçmalama bak ya. Aldı hediye bak, benim aldığım hediye bak. Ne yapsın kadın örgü? Anlayamadım örgü mü öyle?
Bulamadım ya. Bir sürü hediye var da. Bir tane daha bul ona benzer.
Hadi getir.
Tamam bu benim. Gel baba benimle.
Bu da benim sanki.
La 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 la
Benim kutum benim aldığım değil. Buna benzeyen bir şey daha var daha güzel.
Ağır.
Bakayım. Ya bu değil o zaman.
Çok ağır.
Bu benim değil.
Ay çok güzel ya ben.
İki tane var.
Dikkat kırılabilir.
Ya bana bir tane daha çeksenize.
Hayır sıra bende bu sefer. Abimle ikimizde.
Aa, Bardak.
Ne dedim? Dikkat kırılabilir.
Çok güzel. Açmak istiyorum.
Ne kadar zevkli çocuğum ya.
Tamam ben fikir verdim hepsini.
Yırtacağım vallahi.
Ver ben yırtayım.
Aynen. Dur anne ben.
Aa, aa Ali ikimize.
Hı hı.
Her sevgililer günü için.
Karşılıklı içeriz.
Aferin.
Çok güzel, bayıldım.
Bunun içinde
Alkışlayayım kendime.
Gerçekten.
iki tane var arkadaşlar.
Çok güzelmiş.
İki hediye var. Al. İki hediye var anne.
Bir alkışlayayım kendimi ya.
Bunda.
Diyanar'da mı aldın?
Evet.
Ajanda.
Aa benim.
Hayır ya, pembe.
Ama bu nasıl?
<laughs> Abi.
Benim bu. Kızıma yazacağım günlük.
Planlayıcı konuşan ajanda. Konuşuyor sen de bu.
Nasıl konuş?
Ay ben çok seviyorum böyle şeyleri. Anahtarlık.
Anne onu sallasana bir.
Ya bir hediyeyi de beğenme ya.
Baksana.
Allah Allah.
Anne, Ali niye kıskanıyorsun?
Hadi bir daha, hadi bir daha al.
Senin hediyelerinden güzeldi.
Anne bir anahtarlığı sallasana ne olur şöyle tok tok tok. Hayır öyle değil Agar şöyle.
Aa, şöyle anneciğim bu. Ay çok güzel.
Bir kere yapabilir miyim? Bir kere deneyeceğim.
Çok beğendim. Gerçekten hediyeler çok
Çok güzel.
Getir Kuzey, hadi sen de getir.
güzel.
Al anne.
Hadi Kuzey getir.
Dur anne, buna bakmak istiyorum, o benim baktığım. Buna bayılacaksın. Yine ne olduğunu söyle.
Ama bir dakika, ben açmak istiyorum.
Al aç.
Sen niye açıyorsun?
Bir kameraya göster ama.
Yumuşak bir şey gibi ama ağır.
Şu hastalığına iyi gelebilir.
Hastalığıma mı?
Karnı ağrıdığında mesela.
Bu ne ayıcık?
Aç.
Çok değişik. Aa, su torbası ama çok güzel. <laughs> Aa, gerçekten çok güzel. Benim su torbam vardı, gittiydi. Karnıma ben bunu koyamam ki, bebiş var. Ayaklarıma falan koyarım.
Tamam, yatağa koy. Bam koy.
Güzel, güzel, çok güzel gidiyor.
Yoruldum hediyelerden.
Ali kıskanıyor. Kamera arkasından böyle bakıyor.
Baba nasıl? Sen bilmiyordun geldiğimiz bir Ne?
Berbat hediyeler.
Hayır, bence çok güzel.
Öyle mi? Berbat mı? Şimdi izle.
Ne yaptın lan?
Pahalı bir hediye getiriyor.
Pırlanta mı aldın?
Niye kıskanıyorsun?
Bu asıl hastalandığında bu iyi gider galiba. Hiç bakmadım ama.
Oğlum bu ne? İçinde bir şey yok değil mi?
Sen bir aç onu. Sen bir aç onu.
Ne o? Şey mi? E, el ısıtıcısı bu.
El ısıtıcı. Hastalandığında bu daha güzel.
Ya saçma sapan şeyler.
Bu ne ya?
Hayır bak aç.
Elini ısıtıyor.
Şu metal paraya bas.
Elini koyun, elini ısıtıyor yolda. Ya da cebine koyuyor.
Ee?
Bak öyle değil.
Oğlum kadın işte dağda mı yaşıyor? <laughs>
Bak anne öyle değil bak. Metal paraya şöyle basıyorum, tamam mı?
Elini ısıtıyor böyle.
Şöyle.
Evet devam edelim.
Evet, güzel.
Böyle yapınca elini ısıtıyor.
Baba sen hediyelerimize laf mı etmiştin?
Vallahi bir çıkar annen öyle bir annen öyle bir hediyeler.
Ver ya, Allah Allah, ben açmak istiyorum.
Şuna bak sadece.
Hah o güzel. Amblemi görünce bayılırım.
Ver be. Hmm, severim.
Sen de istiyorum.
Açmayı da bilsin.
İnşallah açacak.
Oo, ayakkabı bağcı.
Baba özel tasarım.
Bir tanesi nerede bunun?
Düşürmüş.
Bakayım.
Bir tanesi.
Düşmüş mü lan?
Hani bir tanesini alabilir miyim?
İçine bak. Bir dur.
Alamazsın o takım.
<laughs> Aa, bana alıyor. Neyse ya, sarı da güzelmiş.
Arkadaşlar niye bunu aldım? Oradaki her şey çok pahalıydı.
Güzel. Bunu da ben.
Bu biraz ucuzdu, gözüme çarptı aldım.
Hadi getir hadi.
Bari onu söyleme bana ya.
Ucuz bile pahalı ama biraz. Ne yapak anne?
Diyor ki pahalıydı ucuz ama şey, hamile taytını çok istiyorum.
Wow, wow.
O ne?
Daha var değil mi?
Nibora.
Daha bir sürü var.
Ay iyi iyi. Aç seni.
Ha, he.
O ne kocaman kutu?
Oh my god. Let's open it.
Çok güzelmiş kutusu. Bunu dene.
Yedi bölmeli makyaj.
Salim bundan bende var ya.
Var mı?
Böyle değil bir aç.
Ama değişik. Ama vardı.
Masraf ettiriyorsun hep ya.
Yo yo güzelmiş.
Baba yetmiş lira bu.
İçi de pislik içinde.
Bu
Vallahi
Ya.
gitmişti, ikinci elden almıştı.
orada, hayır orada.
Hadi bir bak Allah aşkına çeksene.
Yaptığı
Bu ne?
Migros'tan aldım, kutu açıktı.
şeye bak ya.
Aa.
Kullanmışlar, geri koymuşlar.
Güzel ama. Yok makyaj malzemelerim.
Anne.
Ay, ay kırılıyordu. Sığmıyordu. Ya ben açmak istiyorum.
Bir şey olmaz, bir kere de aç. Bunun kokusu çok güzel.
Bu ne?
Ne anne söyleyeyim mi? Bekle okuyayım üzerindekini.
Saç sıkı köpüğü.
Miktar çift fazla.
Saç spreyi.
Düz, düzleştiriyor.
Hayır, fön sütü. Bunu
Süt işte.
Ha, fönü çektikten sonra yapacakmışız.
e, şey fön yapmadan fön yapmadan sonra.
Ver açayım anne ya.
Ben de diğerini getireyim hemen.
Bakayım kaç hediye kaldı.
Gel baba gidelim bakalım biz. Bana
Bu ne lan, bir ton hediye var daha.
ben hangisini getireyim? Gel baba şöyle bakalım. Ben sana gelirim.
Açma açma açma, o açacak.
Burada.
Sen niye açıyorsun ya?
Ama ben açmak istiyorum.
Tamam. Tamam. Tamam.
Aa, üstüme dökülüyor.
Kokusunu merak ediyorum.
Ben de.
Üstüme de kaldı.
Çikolata kokuyor.
Bakayım.
Oha lan çok güzel kokuyor.
Oha.
Çikolata.
Kafama sıksana abi.
Dur sıkarız sonra, bekle.
Ya kendine mi aldın sen
Ya ben açmak
Anne açmadım ki
bunları ya?
istiyorum, bunları açıyor.
zaten. Açmadım.
Aç hadi.
Hangisi o?
Gıdık götürücü.
Ay ben gıdık götür <laughs> gıdık götürücü değil bu.
<laughs>
Ben bundan istiyordum.
Ben ablaya sordum. Ben ablaya sordum.
Nereden buldun?
Gıdıklama videosu.
Migros'tan buldum.
İnternette çok araştırıyordum bunu. Ay rengi de tam istediğim gibi.
Değil mi? Ya çocuğum şey yapıyor bu sporu.
Anne.
Aha şarjı da var.
Bu şey sana güncelleme yapacak.
Bir dakika bir dakika, çalışıyor mu?
Arkadaşlar anlatayım. üç yıldır.
Aha çalışıyor.
Söyleme, ben biliyorum onun ne olduğunu. Zeyt, annem ve zeytin abi.
Renk renk bu. Evet bak, renklerine bak.
Sus la sus, söyleme.
Bana yapsana.
Ay ben bundan çok istiyordum.
Ne oluyor?
Aa.
Bu böyle aşkım, yüzüne bir modları var bunun. Üç mod. Renge göre gıda, yüze,
Gıdık götürüyor bak.
Ya ne oluyor?
kaşa. Ya bunlar böyle gerdiriyor.
Ama bu çok pahalı biliyor musun?
Şimdi anneme bu ürün güncelleme getirecek arkadaşlar.
Güncelleme derken?
üç yılı üç yıldır kullandığın bir şeyi değiştireceksin artık.
A ile başlıyor.
Üç yıldır kol.
Sus, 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 yeter artık, yeter.
Ayna mı?
Şunu susturun ya.
A ile başlıyor.
Ben mi lan yoksa? <laughs>
Kitap.
Ya sen nerede kitap okuyorsun?
Annem zeytin ve ağ.
Okuyacağım.
Çay çay ne ayısı.
He?
Okuyacağım. Bunu da okuyacağım.
Hadi bakalım.
Ayşe Holin'den sonra güncelleme.
Güzel kitap. Şimdi Sibel Oğuz'a döndük.
Hayır hayır ben şunu, ben size şunu söylemek istiyorum.
<laughs>
Ayşe Kulin'i o gün biz Bodrum'da gördük. Kadına hiç selam bile vermedi, yanından geçti böyle kadın.
Yo gittim.
Ben dedim Ayşe Kulin orada diye.
Çok kalabalıktı.
Ayşe Koyun tanımıyordu arkadaşlar orada.
Ayşe Kulin Hanım sayfanızdan, kitabınızdan bir sayfa okudum.
Bu ne? Küçük bir şey.
Bak.
Aç bakayım.
Daha var mı?
Geliyor.
Var var var.
Küçücük şeyi kocaman hediyelik paketine koymuşlar ya.
Evet, küçücük şey. Ama güzel. Sevdiğim çikolata.
Çikolata mı almışlar?
Brownie, aynen. Güzel güzel.
Double atıyoruz. Woohoo.
İki tane mi var?
Woo.
Ay geliyor hediyeler.
Sen ne kadar şey bir insansın ya.
Ya yavaş bir dakika bekleyin, ben açacağım.
Hadi buram ne diyor?
Allah Allah.
Size bağımlılık yapıyor bir şeyler edin.
Evet her ay bu videoyu çekin bana.
Bunu ben aldım sana.
Bu ne?
Hayır atma ya.
Magnolia kutusu. Bak ben biliyorum kanka.
Magnolia ben yapıyorum.
Ya sen mi yapıyorsun Magnolia'yı? Bak.
Üç tane diyor, iki tane var bunda.
Ne?
<laughs>
Yemin ederim sıfır onlar.
Salim abi.
İki tane var.
Ya Salim var ya komedisi ya.
Yemin ederim sıfır.
Ya Salim sen gitmişsin, ne yapmışsın?
Plastik lan bir de o.
Magnolia yapılıyor cam.
Değil cam. Cam
Bir tane anne
Versene
ama iki tane
şunu
içinden lan.
var.
aç ya.
Baksanıza poşetin içinde.
Yok poşette falan
Araba
Tamam senin var ya.
yok.
arabaya arabaya düşmüştür belki arkadaşlar.
Her şey eksik.
Yok.
Bu yumuşak bir şey.
Güzel.
Hı, çok çok yumuşak hem de. Yumuşacık cık cık cık.
Aa, çok severim ben böyle.
Küçük tellem cık cık cık.
Ay çok güzel.
Çok güzel değil mi?
Aşırı güzel.
Evet o güzel.
Evet.
Ben aldım.
Artık kızına bunu bir hediye verirsin.
Şöyle. Ben kızıma bunu, aynen kızıma
Tamam sakla onu.
Al Elif'e bir
saklayacağım.
Onu ben aldım.
hediye daha o zaman. Al Elif'e bir hediye.
Elif'ime mi?
Bu o mu lan, yanlış bir şey.
Onu Elif'e ben aldım.
Neyi?
Şunu.
Çok güzel ya.
Aynen kanka.
Gerçekten bayıldım. Hediyelere bayıldım.
Buna daha çok bayılacağım.
Ben de bayıldım.
Hatta bayılayım. <laughs>
Hani hastaydı bu ya, kendine geldiydi.
Ha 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 ha. iki bin on dokuz.
Ay çok güzel.
Ne oluyor lan burada?
Elif'imin. Ali. Çok güzel.
Barbie.
Disney Prenses.
Bu annemin
O kızım kullanır bunları.
Kuzey getir sen de.
annemin hayatta en çok kullandığı şey.
Hemen getiriyorum.
Kanka dört tane kaldı, ikisi benim ikisi senin, hepsini alma.
Ay ya daha var ne güzel.
Tepkini merak ediyorum.
Ben de bitti diye üzüldüydüm.
Ama yavaş aç, kırılabilir.
Nasıl kırılabilir?
Vallahi dört tane falan kalmamış, iki tane kalmış, ikisini de ben aldım.
Birini bana ver, hayır birini,
Her biri
Hayır.
birini baba, baba versin.
Salim'e ver.
Tam biri onun biri senin de.
Kırılabilir dediğine göre.
Al.
Bu ne lan?
Ya bu ne ya? Şaka mı yapıyorsun
Ay.
Aç hadi.
sen?
Yumurta
Yumurta.
Yumurta almış ya.
almış ya.
Arkadaşlar günlük yumurta.
Kafasından kırsana.
Yok anneciğim. Sen mi temizliyorsun evi?
Aç bakalım.
Bunun ne olduğunu unuttum ben lan.
Bu ne ya?
Ben biliyorum.
Büyük bir şey.
Ne?
Ben bunu tahmin ediyorum.
Ne?
Askılık mı aldın?
Evet.
Pembe.
Pembe askılık çok güzel değil mi?
<laughs> Askılı kalmış, güzel.
Anne en son gözünü kapat. Bileğini aç.
Anne bunu ben seçtim.
Yalan söylüyor anne ya, hepsini ben seçtim.
Daha yeni var ya bak şuradayken dedi ki bu hediye ne dedi? Dedim çorap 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 dedim. Şey diyor ha yapıyor böyle her dakika böyle.
Lan şey nerede?
Ben
Üçkağıtçı. Her şey eksik bu çocuğun aldı. Aç hadi.
Magnolia kutusu iki tane.
Bir iki hediye daha vardı.
Aç.
Allah Allah, o açıyor.
Al. Oğlum bir iki hediye. Sen sakladın mı lan oraya? Bir tane daha vardı çünkü. Lan nerede?
Çorap.
çorap hem de ayıcıklı.
Evet, güzel.
Baba bir tane ürün yok. Ben ona iki yüz lira verdim.
Ne?
Bileklik nerede?
Bileklik falan görmedim ben.
Ben de görmedim.
Kaybetmiş.
Al.
Poşetlerin içinde mi? Hadi araştırın.
Bir baksanıza.
Gel poşetlere bakın.
Arkadaşlar şeyde şunların arasında olması lazım diye. Ben onların arasına koydum. Onda mı?
Burada yok.
Lan gitti hediye ya.
Vardır ya, içindedir. Bileklikse.
Bileklik.
Bakalım.
Hatta yanında ne vardı? Bir şey daha vardı.
Hediyem gitmiş.
Aa birinin demiri burada.
Ha demiri buradaymış bak.
Koy koy.
Sıfır alırız. İkinci el lan.
Hani nerede? Yok ki.
Vallahi ya.
Ya Salim senin aldığın hediyelerden ne olacak ya?
Ya eksik ya.
Güzel değil mi anne?
Yarısı eksik.
Bütün hediyeleri çok beğendim.
Anne bak
Anne
Gerçekten çok güzel.
sana şaka yapmıyorum. A V M'ye gittik. Market arabasıyla gezdim A V M'nin içinde. Asansöre bindim çıktım, asansöre bindim çıktım.
bir şey diyeceğim. Arkadaşlar o
Ya çok
dört
kadar
güzel.
saat.
yorulduk ki.
Ya gerçekten var ya, çok güzel hediyeler. Böyle tam benim istediğim gibi minnoş minnoş, ayıcıklı tam. Ama birkaç tanesini böyle Elif'in odasına koyacağım arkadaşlar. Mesela kalemi, tarak, tarak kullanırım ya. Ondan sonra
Aynen.
Em, biberon.
oyuncak filan, onların hepsini, biberonunu aynı. Biberon değil, emzik o. O emziği çok beğendim.
Bir şey diyeyim. Objektif olsun herkes. Şu herkese çektik. Kime en iyi hediye alındı sizce?
Bence benim.
Açıklamaya linkleri koy.
Bence de anne.
E, izlemeyenler vardır.
Arkadaşlar link videoları izleyin, bu videodan sonra hepsini izleyin, sonra yorumlara yazın. Bence annem.
Bence benim hediyelerim daha güzeldi.
Çünkü hep ihtiyacı olan şeyler.
Bence de.
Evet, çok güzeldi. Çocuklarıma ve eşime çok teşekkür ederim. En sonunda bu videoyu istiyordum.
Daha bir iki tane hediye vardı. Arabada olabilir bilmiyorum ya da almamış da olabilirim. Çünkü aceleci davrandım.
Arabadadır kesin. Arkadaşlar çok istiyordum bu videoyu. Sizler de hep yorumlara yazıyordunuz. O yüzden çocuklarıma ve eşime çok teşekkür ederim. Bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Mutlu kalın.